Abi selam, seni rahatsız ediyorum, kusura bakma, nasılsın? Böyle bolca göründüğü, şöyle bu gibi. Onun havalandırmaları var, tamam mı? İkinci de yapsak böyle hani o birinci garanti
İkinci
Tamam, 1,5'da olacak abi. İstanbul'u unut. İstanbul'u unut. Biz şimdi Antalya üzerinden araştırıyoruz.
Burada bakın size şunu söyleyeyim.
Abi şey, iç piyasa için ihracatlar için.
Ama şimdi burada oranlarını biliyorum. Ürün ortalaması 2 liraya geldi. Şu anda burada üretimin sonuna geldi. O ürün İstanbul'da 13 lira olarak Aksaray'da şu anda
Burada tek sofralık çeşidimiz var.
Hı hı. Tamamen iç piyasa gibi.
Evet.
Evet. Boyutlar olarak nasıl şey yapılıyor? Tasnif ediyorsunuz? Boyut olarak.
Tasnif birinci ve ikinci sınıf diye tasnif yapıyoruz. Tarım girdilerimize baktığımız zaman ne harcadık? Sonuçta da bir dönüm alanda ne topladık? Onu baz almamız gerekir. Esas ortalama fiyat burada esastır. Ortalama fiyatımız 2 lira civarında.
Yani şu an bu salkımda gördüğümüz domates bu seradan kilogram bazında 2 liraya mı toptancı haline götürülüyor?
Evet. Hı hı, 2 lira. Bunu toptancı haline götürdüğümüz zaman %11 gibi bir kesintisi var. Bu kesintiden sonra yaklaşık 1.8'e geliyor bize. Elimize geçen net.
1 kilo domatesi götürdünüz 2 liraya hale komisyoncuya verdiniz. Kaç para kazanıyorsunuz?
Biz 1 kilo domatesde 50 kuruş kazandığımız zaman Allah bereket versin deriz.
Örtü altı üretimin başkenti Antalya'da domates üretilen bir seranın içerisindeyiz. İşte bu domateslerde sofralık diye tabir edilen ve hemen herkesin her yerde bulup alabildiği bir domates çeşidi. İşte bu domatesin kilogram fiyatı 2 lira. Bakalım 2 liraya bu seradan çıkan domates en yakın manav ya da markette kaç liraya tüketiciye satılıyor? Seradan çıkış fiyatı kilogramı 2 liraydı. 10 kilometre uzaklıktaki bir marketteyiz ve aynı domatesin marketteki fiyatı ise tam 3 katı. Aynı markette farklı domates çeşitleri de çok yüksek fiyatlardan tüketiciye sunuluyor. İşte bir salkım domates kilogramı 8,5 lirayı görürken yine aynı reyonda pembe domates ise 13 liraya satışa sunuluyor.